Merhaba sevgili hanımlar, Semanin El İşi Dünyası YouTube kanalıma hoş geldiniz. Kanalıma abone olmayı, beğeni ve yorum yapmayı unutmayın lütfen. Yayınlayacağım videolardan bildirim almak istiyorsanız zil tuşunu aktif durumuna getirmeniz yeterli olacaktır. Bugünkü video çalışmamda sizlere çok güzel bir model anlatımı yapacağım. Modelim şöyle. Kapşonlu yelek örmüştüm ben arkadaşlar. Yeleğim şöyle şu şekilde bakın. Çok güzel, harika bir kapşonlu yelek çalışması yapmıştım. Şöyle görelim. Bunun şimdi bu kapşonlu yeleğin modelinin anlatımını yapacağım ben size. Hemen yeleğimizi şöyle koyarak şu arkasındaki ikili modeli anlatacağım. Siz de benimle birlikte örmek istiyorsanız buyurun hep birlikte örmeye başlayalım. Bismillahirrahmanirrahim diyerek başlayalım arkadaşlar. Ben şişime 35 ilmek attım. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18, 20, 22, 24, 26, 28, 30, 32, 34, pardon 37 ilmek attım. Şöyle iki ters iki düz lastik çalışması yaptım 4 sıra. Modelimiz şuradan şuraya kadar 16 ilmekten oluşuyor. Şimdi hemen model çalışmamıza başlayalım. İlk ilmeğimi boş örüyorum. Boş alarak pardon örerek alıyorum. İkinci ilmeğimi düz ördüm. Ters ördüm. Bu üç tanesi kenar ilmeğimiz. Şimdi hemen şuradan model uygulamasına geçiyorum. Modelimin ismi de Ajurlu 3 düz 1 büz modeli. Ters ilmeğimi ördüm. Şu 3 düzün yanındaki ters ilmeğim. Şurada bir ilmek doladım. 3 ilmeğimi birden alarak büzdüm. 3 düz 1 büz modelimin büzünü yaptım. Bir doladım. Bir ilmek ters ördüm. Şimdi buradaki ajur çalışmamızı yapıyoruz. 1 2 3 4 ilmek ördüm. Şurası bakın. Şu ajur çalışmamız. İki ilmeğin yönünü değiştirerek bir öndekini arkaya, arkadakini öne, soldaki şişime takarak ikisini birlikte örerek kesiyorum sağ tarafa. Bir ilmek doladım.
Bir ilmek ters ördüm. Yine bir ilmek doladım. 3 ilmeği birden alarak büzdüm. 3 düz bir büz modeli. Bir ilmek doladım. Bir ilmek ters ördüm. Bu ördüklerimiz şimdi şuraya kadardı. Şuradan buraya kadar. Burada iki düz, iki tane 3 düz bir büzümüz yan yana gelmesi lazım. Burada bir tanemizi yapmıştık. Bir ters ilmek ördüm. Bir ilmek doladım. Yine 3 düz ilmeği birden alarak büzdüm. Bir ilmek doladım. Bir ilmek ters ördüm. Şöyle gördüğünüz gibi. Şimdi bir ilmek doluyorum. 2 ilmeği sol tarafa kesiyorum. Sol taraftaki ajurumuzu başlattık. Şunu yani şurasını. Bu sol tarafa kesiliyor. Buradaki sağ tarafa. 2 ilmeği kestim. 4 tane ilmek örüyorum. 1, 2, 3, 4. Bir ilmek doluyorum. Pardon. 4 ilmek düz ördüm. Bir ilmek ters ördüm. Bir ilmek doladım. 3 tane ilmeğimi büzdüm. 3 düz bir büz. Bir ilmek doladım. Bir ilmek ters ördüm. Modelimizin kurulumunu yaptık. Kenarda 3 tane kenar ilmeğim var. Arka sırama dönüyorum. Arka sıramda da ilmeklerimi düzleri düz, tersleri ters örelim. Doladığımız ilmeklerimizi ters örelim. Ters ilmeğimi ters örüyorum. Doladığım ilmeğimi ters örüyorum. Düz ilmeğim buradaki düz örüyorum. Ters ilmeğimi ters ördüm. Ters, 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 ters. Doladığım ilmeğimi ters ördüm. Bir düz ilmek ördüm. Bir ilmek ters ördüm. Doladığım ilmeğimi. Bir ilmek ters, yine doladığım ilmeğimi ters örüyorum. İlmeğim düz düz örüyorum. Bir ilmek ters örüyorum. Doladığım ilmeğimi. Ters ilmeğimi ters ördüm. Doladığım ilmeğimi ters örüyorum. Bir ilmek düz ördüm. Doladığım ilmeğimi ters ördüm. Ters ilmeklerimi ters olarak görüyorum. Ters örüyorum. Bir ilmek düz ördüm. Doladığım ilmeğimi ters ördüm. Bir ilmek ters, doladığım ilmeğimi ters ördüm. Gördüğüm ilmeklerimi de gördüğüm şekilde örerek arka sıramı tamamladım. Bakın şöyle oldu. Şimdi modelimizin ikinci sırasına geldik.
Kenar ilmeğimi örerek aldım. 1, 2 tane, 3 tane kenar ilmeğim vardı, ördüm. Ters ilmeğimi ördüm. Bir önceki sırada üçünü büzerek sağında ve solunda artırmalar yapmıştık. 3 düz 1 büz. 3 düzümü örüyorum. Bir ters ilmeğimi ördüm. 1, 2, 3 ilmek ördüm. İlmeklerimin yerini değiştirerek sağ tarafa kesiyorum. Bir ilmek doladım. Bir ilmek ördüm. Bir ilmek ters ördüm. 1, 2, 3 düz bir büzümün 3 ilmeğini ördüm. Bir ilmek ters doladım. Bu 3 düz bir büzlerimizi bir sıra kesip artırma yapıyoruz. Bir sıra normal örüp tekrar üçüncü sırada tekrar üçünü bir alıp büzüyoruz. Kenarlarda artırma yapıyoruz. Ters ilmeğimi ördüm. Düz ilmeğimi ördüm. Bir ilmek doladım. İki ilmeğimi sola kestim. 1, 2, 3 tane düz ilmek ördüm. Bir tane ters ilmek ördüm. 3 düz bir büzümün 3 düzünü örüyorum. Bir ilmek ters ördüm. 3 tane kenar ilmeğimi örüyorum. Son ilmeğimi örmeden ipimi benden tarafa alarak arkadaki şişimi alarak dönüyorum. Ön yüzüme geldim yine. Pardon, ters yüzümüzdeyiz. Ters yüzümüzde ilmeklerimizi geldiği gibi örelim. Düzleri düz, tersleri ters. Doladığımız ilmeklerimizi yine ters olarak örerek arka sıramızı tamamlayalım. Ön yüzüme geldim. Modelin 3. sırasını yapıyoruz. 1, 2, 3 tane kenar ilmeğimi ördüm. Bir ilmek ters ördüm. Bir ilmek doluyorum. 3 düz bir büzümü burada büzüyorum. Bir ilmek daha doluyorum. Artırıyorum yani. Bir ilmek ters ördüm. 1, 2 ilmek düz ördüm. Buradaki iki ilmeğimi arkadakini öne, öndekini arkaya alarak sol şişime takıyorum. Sağ taraf kesiyorum. Bir ilmek doladım. Bir düz, iki düz ördüm. Bir ilmek ters ördüm. Bir ilmek doladım. 3 düz bir büzümü yine burada büzüyorum. Sağında ve solunda ilmek artırarak örüyorum. Bir ilmek ters örüyorum. Bir ilmek artırıyorum. 3 düz bir büzümü büzüyorum. Bir ilmek yine artırıyorum. Bir ilmek ters ördüm. 1, 2 ilmek ördüm. Bir ilmek doladım. 2 ilmeğimi sola doğru alarak kestim.
2 tane düz ilmek ördüm. Bir tane ters ilmek ördüm. Bir ilmek doladım. 3 ilmeğimi üçünü birlikte alarak kestim. Bir ilmek doladım. Bir ilmek ters ördüm. Kenar ilmeklerimi 3 tane örüyorum. Arka sırama dönüyorum. Arka sıramızı yine ilmeklerimizi gördüğümüz gibi örelim. Doladığımız ilmeklerimizi de ters örerek ön sıramıza gelelim. Dördüncü sırama geldim modelimin. Kenar ilmeğimi ördüm. 3 tane, 2, 3, ters ilmeğimi ördüm. 3 tane düz ördüm. 3 düz bir büzümün düzü. Bir ilmek ters ördüm. Bir ilmek düz ördüm. Buradaki iki ilmeğimi sağa doğru yerlerini ilmeklerimin değiştirerek kestim. Bakın sağ tarafa doğru yatık oluyor. Bir ilmek doladım. 1, 2, 3 ilmek ördüm. Bir ilmek ters ördüm. 1, 2, 3 ilmek ördüm. Bir ilmek ters ördüm. 1, 2, 3 düz, bir büzümün 3 düzünü ördüm. Bir ilmek ters ördüm. 1, 2, 3, bir ilmek doladım. 3 ilmek düz ördüm. 2 ilmeği sola kesiyorum. Bir ilmek düz örüyorum. Bir ilmek ters ördüm. 3 ilmek düz örüyorum. 3 düz bir büzümün. Ters ilmeğimi ördüm. Kenar 3 ilmeğimi örüyorum. Son ilmeğimi örmeden şişimi alıyorum. Bakın bu şekilde yaptığımız zaman kenar ilmeklerimizin böyle güzel düzgün olması için bitirirken örmeden alıyorum. Örgüye başlarken örüyorum. Arka ilmeklerimizi geldiği gibi örelim. Tersleri ters, düzleri düz. Doladığımız ilmeklerimizi de yine ters örerek şuradaki gibi doladığımız ilmeğimizi de ters örerek ön yüzümüze gelelim. Arka sıramı ilmeklerimi geldiği gibi ördüm. Ön yüzüme geldim. 3 tane kenar ilmeğimi örüyorum. Bir ilmek ters örüyorum. Bir ilmek artırıyorum. 3 ilmeği birden örüp büzüyorum. 3 düzümü. Bir ilmek doluyorum, artırıyorum. Bir ilmek ters ördüm. Bakın burada 2 ilmeğimiz kaldı. Ajurumuzun son ilmeklerini örüyorum. 5 sırada ajurumuz tamamlanıyor. 2 ilmeğimi kestim. Bir ilmek doladım. 1, 2, 3, 4 ilmek ördüm.
Bir ilmek ters ördüm, bir ilmek artırdım. 3 düzümü büzdüm, bir ilmek artırdım, bir ilmek ters ördüm, bir ilmek artırdım, 3 düzümü büzdüm, bir ilmek artırdım, bir ilmek ters ördüm. Burada 2 3 düzümüz, bir büzümüz yan yana gelecekti şu orta kısımda. Bakın şöyle burasını yaptık. Şimdi 1 2 3 4 ilmek ördüm, bir ilmek doladım. 2 ilmeğimi sol tarafa keserek ajurumu tamamladım. Bir ilmek ters ördüm, bir ilmek artırdım. 3 ilmeğimi büzerek düz ilmeğimi büzdüm. Bir ilmek artırdım, bir ilmek ters ördüm. Kenar 3 ilmeğimi örüyorum. Son ilmeğimi örmeden arka sırama dönüyorum. Arka sıramızı yine geldiği gibi örelim. Ön yüzümüze gelelim. Ön yüzüme geldim. Bakalım modelimiz nasıl oldu. Bakın arkadaşlar. Bu taraf ajurlarımız sağa yatık oldu. Bu taraftaki ajurlarımız da sola yatık oldu. 5 tane 1 2 3 4 5 ajur yaparak ilk modelimizi tamamladık. Şimdi burada ikinci modelimizi kuracağız. Bu modeli benim anlatmaktaki gayem sizlere eğer kapşonlu yelek veya kapşonlu hırka da anlatacağım. Onlardan örmek isterseniz siz de benim gibi önce böyle küçük bir parçada modeli örerek öğrenip daha sonra örgülerinizi örgülerinize uygulayabilirsiniz. Sökmeden, ipinizi zedelemeden tekrar örerek alıyorum. 3 tane kenar ilmeğimi örüyorum. Ters ilmeğimi örüyorum. 3 düz bir büzümün 3 ilmeğini örüyorum. Burada artırma yok. Bir sırada kesip artırıyoruz. Bir sıra örüyoruz. Tekrar bir sonraki sırada yine kesip artırma yapıyoruz. Bir ilmek ters ördüm. Bakın ajurumuz burada bitmiş. Aynen aşağıda yaptığımız gibi 4 tane ilmeğimizi düz örüyoruz. Bu ikinci ajurumuzu başlatıyorum. 2 3 4 tane düz ilmek ördüm. Bu iki ilmeğimi yer değiştirerek sağa doğru kesiyorum. Bir ilmek doluyorum. Bir ilmek ters örüyorum. 3 düz bir büzümün 3 düzünü örüyorum. Bir ters, 3 düz, bir ters. Burada da ajurumuzu burada 4 ilmek örüp sağa yatık olarak kesmiştik. Burada da hemen ilk başta ilmek doluyorum. 2 ilmeğimi sola keserek ajurumu başlattım. 4 tane düz ilmek örüyorum.
Ters ilmeğimi örüyorum. 3 ilmeğimi örüyorum. 3 düz bir büzün. Ters ilmeğimi ördüm. Kenar 3 ilmeğimi örüyorum. Bakın arkadaşlar. Arka sıramızı yine geldiği gibi örüp ön yüzümüze gelelim. Ön yüzüme geldim. Bu sırayı da göstereceğim arkadaşlar. İnşallah anlaşılır olmuştur. 3 ilmek kenar ilmeğimi ördüm. Ters ilmeğimi ördüm. Bir ilmek artırdım. 3 düz bir büz yaptım. Bir ilmek artırdım. Bir ilmek ters ördüm. 1 2 3 ilmek düz ördüm. 2 ilmeği yer değiştirerek sağa doğru kestim. Bir ilmek doladım. Buradaki bir ilmeğimi ördüm, düz ilmeğimi. Bir ilmek ters ördüm. Bir ilmek artırdım. 3 düzümü bir büz yaptım. Bir ilmek artırdım. Bir ilmek ters ördüm. Bir ilmek artırdım. Buradaki 3 düz bir büzümü de büzerek bir ilmek daha artırdım. Bir ilmek yine ters ördüm. Bir ilmek ördüm. Düz ilmek, bir ilmek artırdım. 2 ilmeğimi sola doğru keserek ajurumun ikinci sırasını yaptım. İkinci modelimin ikinci sırası. 3 ilmek düz ördüm. Bir ilmek ters ördüm. Bir ilmek artırdım. 3 ilmeği büzdüm. Bir ilmek artırdım. Bir ilmek ters ördüm. Kalan kenar ilmeklerimi düz örüyorum. Son ilmeğimi örmeden alıyorum. Tekrar bakalım. Bakın arkadaşlar, bu şekilde şurada ikinci ajurlarımızı başlattık. Ben bu ajurlarımı da tamamlayarak 3 sıra daha örerek modelimi tamamlayıp geliyorum. 3 sıra daha örerek modelimi tamamladım arkadaşlar. Ajurlarımız 5 sıradan oluşuyordu. 1, 2, 3, 4, 5. Bu şekilde bütün örgülerinizde kullanabilirsiniz modelimizi. Çok güzel. Anne yeleklerinde de kullanabilirsiniz. Çocuk örgülerinde de kullanabilirsiniz. Bakın şöyle yan yana getirelim. Şu şekilde oldu. Ben izlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Videolarımı beğeniyorsanız beğen tuşuna basarak, beğeni ve yorum yaparak bana destek olabilirsiniz. Başka bir videoda buluşmak üzere. Hoşça kalın. Sevgiyle kalın arkadaşlar.